La la la
Merhaba arkadaşlar.
la.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
La. Hoş geldiniz.
Evet, bugün birlikte kutu bir oyuncak açıp oynayacağız. Hazır mısın?
Evet.
Oyuncağı göstereyim mi?
Evet.
O zaman 1, 2, 3. Oyuncağımız bu. Bu kutu oyuncağımız DIYTOY tarafından üretilmiş. Bir sürü farklı çeşitleri var. Biz mevsimler olanını seçtik. Mevsimlerden hikaye oluşturacağız. Açalım mı içini?
Evet.
Hadi bakalım neler çıkacak. Wow.
Wow.
Evet. Kutuda mevsimlere ait manyetik parçalarımız var. Bunlar 98 tane manyetik parçadan oluşuyor. Bu parçalar böyle pıt pıt yapıp çıkartacağız.
Ay, düştü düştü.
Olabilir, alırız, alırız. Diğerlerini çıkart. Bu şekilde parçalarımızı çıkartacağız. Bir de kutudan şu şekilde mevsime ait model kartlarımız çıktı. Her mevsime ait kartlarımız var. Bu sonbahar mevsimi, yapraklar dökülmüş. İlkbahar, çiçekler açmış ağaçta. Yaz mevsimi, ağaçta meyveler açmış, gözlük takmışlar. Burada bir şişme havuz var, toplar var. Bu da kış mevsimi, kar yağıyor, kardan adam var.
Bu ne anne?
O da bir lastik.
Ne yapıyor gerçekten?
Lastikle bunu bağlamışlardı. Biz çıkarttık. Şimdi bunu kenara koyalım. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Bak ben ağaçları çıkartıyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet. Sen de çıkart.
Ben çıkartıyorum bile.
Hop. Evet. Hepsini çıkartıyoruz şimdi biz. Evet.
Montunu çıkar.
Evet. Bak burada küçük bir kuş evi var. Kuşun evini çıkartıyorum. Hop. Havuzu çıkarttım. Evet. Devam ediyoruz çıkartmaya. Evet. Bakın burada kuşlar var, arı var, güneş var. Evet, çıkartıyoruz hep birlikte.
Güzel oldu.
Çıkartıyor muyuz anneciğim?
Evet.
Evet.
Önce hangi mevsimi yapalım? Yaz mı, ilkbahar mı, kış mı?
Bana kış.
Kış. Kardan adam yapacağız yani. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Ama ben şimdi kar yapacağım.
Tamam, karları da takacağız buralara gökyüzünden. Tamam mı?
Ama acaba güleceğim.
Karlar düşecek hep.
Tamam düşsün.
Tamam.
Tamam canım düşsün.
Evet, çıkartıyoruz. Bak burada kar taneleri var. Kar tanelerini çıkartacağız şimdi.
Evet. Ay düştü.
Düşenleri alacağız.
Nereye koyacağız?
Masanın üzerine koyacağız tekrardan.
Bunu yanlara arıyor.
Evet, onları şimdi yapacağız. Bu oyun çocukların zeka gelişimini, yaratıcılığını, merak uyandırmayı, görsel hafızayı, nesneleri tanımayı, parça bütün ilişkilerini geliştiriyor ve de katkı sağlıyor.
Ay düştü.
Olsun, alırız. Birazdan alırız. Kalsın. Evet. Ben parçaları bitirdim.
Ay.
Şurada iki tane daha bulutum kalmış. Onları da çıkartayım. Evet. Son bir çiçeğimiz kaldı. Onu da çıkartalım. Evet. Ve bitti benimkiler.
Benimkiler bitmedi.
Tamam. Ben sana yardım edeyim mi?
Evet.
Gel bakalım, birlikte yapmaya devam edelim.
Sen
Hop. Evet. Hızlı hızlı çıkartalım.
bunu buraya koyuyoruz değil mi?
Evet. Bak.
Değil mi sor? Şehirmiş.
Evet. Sen de yardım et bana. Şu çiçekleri çıkart mesela sen. Çiçekleri çıkartabilirsin. Çiçekleri çıkart. Evet.
Hangi çiçeklere?
Bak şurada çiçekler var.
Tamam çıkartayım.
Onları çıkartabilirsin.
Ay şurada da kalmış. Bu neydi adı?
Evet.
Neydi adı?
Hangisinin?
Bunu.
O bir yaprak. Sonbaharda yapraklar dökülüyor. Hop.
Bunu hadi çıkart anne.
Çıkartıyorum. Bak burada da kar tanesi kalmış bir tane. <laughs> Evet.
Kar tanesi mi? Bunlar kar tanesi mi? Kar tanesi.
Evet.
Gel.
Evet. Hızlı hızlı çıkartmaya devam ediyoruz.
Çok güzel, bu bir beğenecek.
Evet, çok güzel. Şimdi bu da bitiyor ve yapıştırmaya geçeceğiz şimdi. Kontrol edelim bakalım. Başka parça kalmış mı? Kalmamış. Evet. Şimdi biz kış mevsimini seçtik.
Anne ben bunu iş alacağım.
Tamam, o zaman yazı seçmiş olduk. Yani şuna uygun yapacağız, tamam mı?
Ben kart alacağım. Kart.
Tamam.
Kart.
Şimdi evet.
Yaşımla. Yaşımla.
Şöyle koyalım. Herkes daha rahat görebilir böylece, tamam mı?
Tamam.
Evet. Parçalarımızı da şöyle alalım. Sana doğru yapalım parçalarımızı ki. Evet, kartlarımı.
Anne kartı burada değil mi?
Tamam. Şimdi gel kış mevsimini yapalım birlikte, tamam mı?
Tamam.
Hangi ağacı koymamız gerekiyor kış mevsiminde? Bu ağacı mı yapıştırmamız gerekiyor acaba?
Evet.
O zaman bu ağacı yapıştıralım bakalım bunun üstüne. Şöyle yapıştıracağız. Ben ilk başta göstereyim. Evet. Bakın. İşte ağacımız oldu.
Evet.
Şimdi galiba kardan adam bulmamız gerekiyor, değil mi? Bak kardan adamı böyle koymuş. Hadi biz de koyalım kardan adamımızı.
Nerede?
Bak burada kardan adam. Sen de böyle koyabilirsin.
Böyle mi?
Evet, kardan adamımızı da koyduk.
Aa, bu.
Şimdi burada karlar yağmış. Bir kedi yürümüş galiba, pati izleri var. Acaba o parça bu parça mı?
Evet.
Evet, hadi o parçayı da buraya yerleştirelim o zaman.
Ahmet oldu galiba. Şu güzel olacak, baba şimdi oluyor.
Evet. Evet, babaya sürpriz olacak. Baba çok beğenecek.
Anne ben.
Şimdi kar tanelerini bulalım mı? Böyle kar tanelerini takalım mı?
Evet.
Tamam, bak burada var.
Bunu ben takacağım.
Tak, hadi bakalım. Şimdi kar tanelerini ve biraz bulut ekleyelim havaya.
Ben takacağım.
Tamam, hadi ekle bakalım. Ben sana bulayım o zaman kar tanelerini, sen ekle, tamam mı?
Hı.
Hop. Al bakalım.
Kaç tane?
Evet, kar tanelerini ekliyoruz.
Çok güzel oldu.
Evet. Başka kaldı mı kar tanesi bakalım.
Ha, burada burada var.
Evet, bulutları koyalım. Şimdi devam ediyoruz. Şurada bir tane kızakla kayan birisi var değil mi? Onu bulalım mı?
Evet.
Hadi bulalım bu parçalı.
Maymun.
Maymun mu? Bu parçaların içinde nerede acaba? Hadi bulalım onu, onu da takalım oraya.
Ben keşfederiz.
Şu olabilir mi?
Evet.
Evet, hadi koyalım.
Ayı.
Ayı mıymış?
Evet.
O zaman hadi koyalım yerine.
Hadi tak bakalım.
Nerede?
Evet, istediğin yere takabilirsin. Orada karın üzerinde kayıyor. Kızak yapıyor. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şimdi çocukları bulalım mı? Şapka takan çocukları.
Evet.
Karda şapka takan çocukları bulalım. Hadi kafalarını yerleştirelim önce. Bu da olabilir mi sence?
Evet.
Evet. Başka hangisi olabilir acaba? Şapka takan. Başka çocuk bulalım.
Burada, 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 burada.
Başka, başka, başka. Bere takmış olsun.
Burada, burada, burada.
Bak ben buldum galiba. Şu olabilir mi? Hadi bunu da sen tak.
Ay burada.
Tamam.
Burada.
Şimdi bunların vücutlarını bulmamız lazım bu çocukların, değil mi?
Hı?
Hadi vücutlarını bulalım o zaman. Hadi bakalım, bulalım, bulalım, bulalım. Ah! Hangisi olabilir? Aslında bundan istediğimizi takabiliriz. Değil mi?
Burada da varmış çocuk.
Evet. Bak. Şu olabilir mi? Ama bu çocuğu takmadım çünkü bunun saçında çiçek var.
Evet.
Bu galiba ilkbaharda olabilir.
İlk başta.
Evet, ilkbaharda olabilir belki. Biz şimdi kış mevsimini yapıyoruz. Karlar yağıyor. Kardan adam var.
Anne güneş yapalım mı?
Güneşi de sonra yaz mevsiminde yapalım, olur mu? Önce bunu tamamlayalım.
Arıyor. Arıyor.
Tamam, o zaman buraya koy.
Tamam.
Kar yağarken bazen güneş de açabilir çünkü. Olabilir. Değil mi?
Deniyor mu?
Evet. Evet, yapmaya, takmaya devam ediyoruz.
Başlıyorsun.
Evet, hadi başka bulalım.
Anne ev nerede ev?
Ev. Ev burada.
Aha, anne evi de takalım.
Ev takılmıyor. Ev zaten orada duruyormuş. Evet.
Takılmıyor.
Şimdi çocukların bacaklarını giydirelim mi?
Aa, burada ben burada bir tane gördüm.
Tak bakalım sen o zaman.
Buraya mı?
Tamam, sen bütün bacakları tak bakalım. Hadi. Evet, başka da. Buna da bacak bulalım.
Bu.
Olur. Evet. Başka bir tane daha bacağa ihtiyacımız var. Bak bu bot giymiş, doğru.
Bu.
Hı hı. Evet. Bu da bu çocuğun bacağı.
Oy, hepsi.
Evet. Bakalım. Arkadaşlar biz galiba kış mevsimini bitirdik. Bakın. Hepsini tamamladık. Bakın. Çok güzel oldu değil mi? Başka bir mevsim seçelim mi şimdi?
Evet.
Hangi mevsim seçelim anneciğim? Başka?
Böyle yapalım.
Tamam, sen o zaman oralara takmak istediklerini tak bakalım. Biz kış mevsimini bitirdik ama birazcık daha parça eklemek istiyoruz.
Anne bunu takalım mı?
Takabilirsin, tak.
Ama evin yanına.
Evin yanına, tamam. Birazcık biz kendimiz parça eklemek istiyoruz.
Anne burada koyalım mı?
Onu da koyalım.
Şuraya.
Tamam.
Bir de şunu koyalım bunun yanına.
Tamam.
Şunu koyalım.
Tamam.
Anne.
Bir sürü çocuk mu olsun istiyorsun?
Evet.
<laughs> Tamam.
Bir şey çocuk olsun.
Tamam. <laughs>
Bir şey çocuk olsun istiyorum.
Peki.
Bacaklarına takacağım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hiç merak et.
Tamam peki.
Burayı da bunun.
Tamam.
Bacak bu bacağı olabilir mi bunun?
Olabilir. Ama bacağı takmadan önce bence gövdesini takmalıyız. Ne dersin?
Ne?
Böyle bir gövde takalım ki önce kolları olsun sonra bacakları olsun. Değil mi?
Tamam.
Önce gövdelerini bulmamız gerekiyor. Bak bu çocukları istersen böyle yan yana dizelim, tamam mı? Şöyle yer açalım diğer çocuklara da ki onların da gövdelerini, bacaklarını takabilelim. Şöyle kardan adamı biraz yana çekelim. Kardan adam sen biraz yanda durabilir misin?
Evet.
Şu arabamızı da buradan kaldıralım. Şimdi diğer çocuklara yer açıyoruz.
Ne? Anne.
Kalsın mı?
Evet.
Peki kalsın. Şurada dursun o da.
Anne orada kalmış.
Peki sen istediğin yerde kalsın.
Bak şurada koy.
Tamam peki.
Bir.
Evet çocukların gövdeleri nerede? Hadi bakalım.
Burada küçük.
Hı.
O takalım mı buna?
Takalım. İstediğini tak bakalım. Bir kol takalım önce. Hadi bakalım.
Ay şunu yan.
Yan yana olsunlar. Peki biz çocuklar yan yana olsunlar.
Annem şu.
Birlikte oynasınlar istiyoruz. Tamam.
Bekle onu.
Evet. Tamam.
Ne?
Evet, hadi kollarını takalım. Kol bulalım onlara.
Anne bu yerini takalım mı?
Efendim?
Oraya.
Uğur böceği, tamam.
Şuraya kay.
O ağaçta bir uğur böceği. Ben şunu şuna takmak istiyorum, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi sen de bir tane bul.
Ben bacak.
Sen bacak bul.
Ben bunu iş.
Tamam, süper oldu. Peki başka da bulalım.
Başka bacak nerede?
Önce vücutlarını takmalıyız, kollarını.
Aa, şurada. Bakacağım mı?
Evet. Ama önce kıza kol takmalıyız sanki. Ne dersin? Şu kolları takalım mı kıza?
Tamam.
Hadi sen tak o zaman. Gel. Şöyle. Evet. <gasps> Kızın elinde çiçekler varmış. Yaşasın. Ne kadar güzel.
Bunu takmalıyım.
Evet, ona takmalıyız. Şimdi ona da bulalım. Şunu takalım mı ona da? Ne dersin?
Tamam.
Hadi sen tak o zaman.
Tamam. Böyle mi?
Evet.
Tabii olur.
Şimdi ona da bir bacak bulalım ve bacak takalım. Ne dersin?
Bunu takalım mı?
Olabilir.
Çok güzel oldu.
Evet. Başka?
Bunu takalım mı?
Evet, çiçek de koyalım.
Her şeyi yapalım. Burada buraya koyalım mı?
<laughs> Hepsini yapmak istiyoruz. Hepsini yapıştırmak istiyoruz.
Aa, bunu nereye?
<laughs> Şimdi bu çocuğa da bir gövde takalım. Tamam mı?
Anne.
Evet, şimdi bacaklarını koyabilirsin.
Evet.
Çok çok iyi olacak.
Çok güzel olacak, evet.
Anne bu nereye?
Şimdi bu ağacı buradan kaldırırsak o ağacın yerine bunu koyabilirsin. Bak bu kış mevsimine ait bir ağaçtı. Bu da sonbahar mevsimine ait bir ağaç. Şöyle döndürelim. Evet. Bakın üzerinde yapraklar var.
Anne böyle de.
Yapraklar dökülecek. Ama öyle yaparsak yapışmaz. Evet. Bakın bu ilkbahar mevsimi.
Anne bu böyle. Anne bu. Anne. Bu nereye takılacak?
Efendim. Sanki bu çocuğa takılacak. Bak bu çocuğun kalmamış. Bacağı yok. Ama o çocuğa önce bir kol takmamız gerek. Değil mi?
Orada kalacak da.
Ama onu buraya koyarsak çocuğa kol ve bacak takamayacağız.
Orada. O zaman bunu yukarı koyalım.
O zaman evet onu başka bir yere koymamız gerek. Tamam, başka bir yere koy ki bu çocuğa kol ve bacak takabilelim. Tamam, orada dursun bence de. Bakalım. Şunu takalım mı çocuğa? Ne dersin? Olur mu?
Bunu
Hop, ben taktım o zaman. Hadi sen de bir tane bacak bul bakalım. Bacak tak.
koyalım mı?
Bakalım.
Ama bu kız.
Evet, o kız. O kız. Bir tane bacak bulmamız lazım çocuk için.
Bu koyayım mı?
Bakabilir miyim? Yo, şortu var.
Şortu mu?
Evet, bunu takabiliriz.
Şortu mu?
Evet. Evet.
Etekmiş.
Bunu da yaptık. Şimdi istersen kar tanelerini kaldırıp yaprak koyabiliriz sonbahar olduğu için.
Aa!
Ne dersin?
Ne?
Şu kar tanelerini kaldırıp yerine yapraklarımızı koyabiliriz.
Aa! Burada buraya.
<laughs> Peki. Başka neler yapabiliriz?
Bunu koyalım mı?
Biz bütün mevsimleri karıştırdık. <laughs> Olsun. Bu da bizim hayal gücümüz.
Karıştır. Aa, karıştırdık mı?
Evet.
Neden
Şu anda canımızın istediği gibi koyuyoruz çünkü. Hayal gücümüze göre hareket ediyoruz.
karıştırdık mı?
Evet.
Neden karıştırdık?
Çünkü öyle yapmak istedik.
Tamam.
Evet.
Bunlar karşı anne.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bu oyunu sevdik mi?
Evet.
Biz bu oyunu çok sevdik arkadaşlar. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bakayım ben.